Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Küçük bir kartlık yapacağım. Allah nasip ederse onun da yapımını sizinle paylaşmak istedim. Şöyle %100 koton ipliklerden kullanıyorum. Bir parça ip bıraktım. Tığımda ipimi bir tur çevirdim. Ve şöyle 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane zincir çekiyorum. Birinci zinciri atladım. İkinci zincirden ilmeğimi aldım ve tığımdaki ilmekten kaydırarak kapattım. Tığımın başını doluyorum. Yandaki zincirin içinden ilmeğimi alıyorum. Üçünü bir toplayarak çakma sık iğne yapıyorum. Yandaki zincirin içinden ilmeğimi aldım. Tığımdaki ilmekten kaydırarak kapatıyorum. Hemen tığımın başını doluyorum ve ilmeğimi aldım. Üçünü bir topluyorum. Çakma sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Hızlı hızlı yapıyorum. Son çakma sık iğnemi yaptım ve son kaydırmayla ilmeğimi kapattım. Şu anda bir tane başta atladığım için 15 zincir örmüş oldum. Bir zincir çektim. Örgümü ters yüzüne çevirdim. Arka kanatlardan şöyle çift taraflı değil, sadece tek kanattan, arka kanattan ilmeğimi alıyorum ve tığımdaki ilmekten kaydırarak geçirdim. Hemen tığımın başını doladım. Yandakinden çakma sık iğne. Hemen yanına kaydırma. Hemen yanına çakma sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum.
Sıra sonunda son kaydırmamı yapıyorum ve ikinci sıramı da tamamlamış oldum. Şimdi bir zincir çekiyorum, örgümü çevirdim. Aynı şekilde hemen ilk gelen kaydırmamı yaptım. Çakma sık iğne, kaydırma. Bu şekilde örgümüz devam edecek. Kartımızın iki katı boyu olacak ve katlayıp kenarlardan dikeceğiz. Ona göre boyutunu ayarlayacağız. İnce uzun dikdörtgen bir örgümüz olacak. Şöyle bir sıra daha göstermek istiyorum size. O yüzden modelim daha net görünsün diye. Son şuradaki kaydırmayı unutmayalım. Sayımız hep aynı kalsın. Şöyle yakından da göstereyim. Çok güzel çift taraflı oluyor modelimiz. Ben şimdi tamamlayıp geliyorum. Evet, bu şekilde dediğim gibi ince uzun bir örgümüz oluyor. Şöyle de ölçü alabiliriz. Bakın boş bir kartlık. İkiye katlıyorum. Evet, çantamızın ölçüsü olmuş. Şimdi son sıramızı bir zincirimizi çekiyoruz. Örgümüzü çevirdik. Şu iki kanattan alarak sık iğne yapıyoruz her birinin üzerine. Bitiş kısmı daha düzgün olması için. Sıra sonuna kadar hiçbirini atlamadan bu şekilde sık iğnelerimizi yaptık. Evet, son bir zincirimi çektim. Şöyle uzunca bir dikiş için ip ayırıyorum ve ipimi koparttım. Dikişimi yapmadan önce şöyle küçük bir aparatım var. Onu sabitlemek istiyorum. Çanta kenarına rahatça takabilmek için. Şöyle ipimi içinden geçirdim.
Evet, şöyle uca doğru tutuyorum. İkiye katladım. Şöyle hemen ipimi de iğneme takıyorum. Şöyle kenardan başlayarak dikişimizi yapıyoruz. Evet. Böyle karşılıklı gelecek yerlerden dikmeye devam ediyorum. Şu uca kadar dikip geliyorum. Evet, uç kısma geldikten sonra şöyle ipimi içeriden şöyle küçük küçük yürüteceğim. Bu şekilde alt kısmından yürüterek karşı tarafa ulaştım. Yine aynı şekilde bu kenarında dikiyorum. Dilerseniz çıt çıt dikebilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde de çok rahat kullanılabilir. Evet, şöyle uç kısmından iki kere geçiyorum. Daha sonra sabitleyip kopartacağım. Evet, bitirdim. Şöyle göstermek istiyorum.
Bu şekilde dilediğimiz yere de aparatı sayesinde asabiliriz. Eğer elimizde aparat yoksa bir zincir, böyle 15-20 tane zincir çekerek de tekrar bağlayıp kendinden küçük bir askı yapabiliriz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.